Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlere yine halka arz başvurusu yapmış olan taslak izahnamesi belli olmuş. Hatta hangi yatırımcı grubuna ne kadar lot satılacağı, satılacak lot miktarı ve şirketin buradan elde edeceği halka arz geliri ve hisse fiyatı da belli olmuş. Ee, hisse fiyatını biz bulduk tabii ki. Şöyle bir bakalım. AKFEN İnşaat gerçekten çok büyük firma. Ee, biliyorsunuz inşaat sektörünün liderlerinden bir tanesi. Şöyle baktığımızda şirket ne iş yapıyor? Şirket on sekiz adet şehir hastanesinin üç tanesi şirketin bağlı ortaklıkların işletmesi altındadır. Güncel durumda en son iki bin yirmi iki yılında Tekirdağ Şehir, Şehir Hastanesi'nin inşaatını tamamlayarak işletmeye alan şirket Isparta, Eskişehir, Tekirdağ illerinde olmak üzere üç adet şehir hastanesi yapımını ve işletmesini üstlenmektedir denmiş. Hastanelerde bulunan toplam yapak, yatak kapasiteleri Isparta için sekiz yüz kırk beş, Eskişehir için bin yüz elli, Tekirdağ için ise altı yüz beş. Şöyle Isparta, şunlara bakalım. Şirket daha çok biliyorsunuz, e, proje bazlı, inşaat, gayrimenkul bu tarz, e, işlerle ilgileniyor. Yani, e, tabii ki burada, e, enerji tarafı da var. Ona da ayrı bir parantez açmak lazım biliyorsunuz. Şöyle baktığımızda şirketi sizlere tanıtmak istiyoruz. Tabii ki şirketin yapmış olduğu projelerde mesela burada öğrenci yurdu, Hacettepe Öğrenci Yurdu, e, iki bin iki yüz altmış dört öğrenci kalıyor. Spor İl Müdürlüğü'nü yapma ve Spor İl Müdürlüğü'ne kiralama. İncek Loft, yüz kırk beş konut, otuz dokuz ünite ticari alan. Romanya'da bir villa, e, Yalıkava Loft, yirmi dokuz adet villa. Yine Zagreb'de iki adet binanın yeni yapımı, dört adet binanın restorasyonu. Yine Muğla'da, e, Kıyı Kışlacık diye dört yüz altmış dört anahtarlı tesis. İskenderun Devlet Hastanesi altı yüz yataklı kapasite. Çok fazla Amasya Devlet Hastanesi, Acil Durum Hastanesi, Hatay. E, görüyorsunuz şirketin yapmış olduğu projeler bunlar. Şöyle devam edelim. E, şirket halka arzdan bir milyar dokuz yüz doksan sekiz milyon beş yüz elli beş bin T L brüt gelir elde edecektir. Halka arz eden pay sahibi yani ortakların cebine de sekiz yüz elli altı milyon beş yüz yirmi üç bin sekiz yüz doksan iki T L bir brüt, e, gelir, ortakların cebine de bu kadar para girecekmiş. Yani burada baktığımızda halka arzdan elde edilecek gelir zaten ortaya çıkmış.
Devam edelim. Şöyle şirket e, fon kullanım yerine baktığımızda e, elde edeceği bu gelirin yüzde otuz, otuz, otuz beş, kırk beşini finansal borçluluk seviyesinin azaltılması, yüzde elli beş altmış beş yatırım finansmanı, yüzde onu da işletme sermayesi ihtiyacında kullanılacakmış. Devam edelim. Yine finansal borçluluğun azalması, evet, faiz yükünden kurtulmak. Ama burada yatırım finansmanında bakın yüzde elli beş ile altmış beş yatırım finansmanında kullanacak mı? Bunu nerede kullanır? Yurt projeleri diyor. Hacettepe ve Konuk evinde halen faaliyette bulunan iki yurt binasına ek olarak gerek yurt içinde gerekse yurt dışında yeni yurt projesi yatırımları için harcanması öngörülmektedir denmiş. Ee, burada yeni işletilecek yeni projeler var. Bu şirket halihazırda Kazakistan'ın Karaganda şehrinde üç yüz yataklı tam teşekküllü bir şehir hastanesi ve Özbekistan'da yine e, köy modeli kapsamında yaşları yedi ila on sekiz arasında yaklaşık on dört bin öğrenciye eğitim imkanı sağlanması planlanan otuz yıl süreli ön yeterlilik aşağı bir okul projesi varmış. Olası diğer projeler de yine aynı şekilde burada sıralanmış. Devam edelim. Şirketin finansal tablosuna bak, gelir tablosuna baktığımızda şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yani burada şirketin hasılatına baktığımda ben iki bin yirmi bir yılında iki milyarlık bir hasılat, iki bin yirmi iki yılında bir nokta sekiz milyarlık hasılat, iki bin yirmi üç yılında iki nokta yedi milyarlık bir hasılat, iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında yedi yüz milyon yaklaşık, bu yılın ilk üç, ilk üç ayında ise e, burada da bir nokta üç milyarın üzerinde bir hasılat var. Brüt kar tarafı, yani şirket e, bu kadarlık bir hasılata brüt kar neredeyse yok denecek kadar, o, ortada bir karlılık yok. E, gördüğünüz esas faaliyet karı, ama burada tabii şurası aslında bakın esas faaliyetlerden diğer gelirler şirketi esas faaliyet karı yaptırıyor. Ee, diğer gelirler kısmına da tabii detaylı bakmak lazım. iki bin yirmi bir yılında yirmi iki milyar, iki bin yirmi iki yılında on bir milyar, iki bin yirmi üçte yirmi milyar, iki bin yirmi üçte bir milyarın üzeri, iki bin yirmi dörtte üç nokta üç milyar. Büyük ihtimal burada gayrimenkul değer artışından sağlanan gelirler olabilir veya faiz geliri veya farklı gelirler olabilir burada. Tabii bunu göremiyoruz şimdilik. Şimdi e, şirketin net karına bakalım. iki bin yirmi bir yılında bir nokta dokuz milyar, iki bin yirmi ikide bir nokta sekiz milyar, iki bin yirmi üçte iki nokta üç milyar. Geçen yılın ilk altı ayında, düzeltiyorum ilk üç ayında bir milyar zarar var. E, gördüğünüz üzere.
Bu yılın ilk üç ayında ise beş yüz altmış dört milyon zarar var. Yani e, baktım tamam yıl sonuna doğru demek ki burada şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Yani şirket e, hak edişleri yıl sonuna doğru alıyor ve yıl sonunda da burası karlı, karlı bir konuma geliyor. Burada şirketin iki bin yirmi dört yılında almış olduğu bazı sözleşmeler var. Ocak ayında Kıyı Kışlacık projesine sözleşme imzalanmış. Ee, yine Ocak'ta Hırvatistan projesinde tadil ile sözleşmenin bedelinin K D V dahil dört nokta yedi milyon euroluk ilave iş eklenmiş. Şöyle baktığımızda yine e, şöyle ne var? Eskişehir Şehir Hastanesi testi ön yeterlilik alanı denmiş. Burada bir başvuru var yine şehir hastanesi ile alakalı. E, Mart'ta İncek'te beş villa projesi iskan alınmış. Tekirdağ Dini Tesis Yapımı Kullanım İzin Belgesi alınmış. Ya şimdi tabii ki burada e, şirket hala kendi içerisinde olan e, bazı e, hisse devir olayları da var tabii ki. Şimdi şöyle baktığımızda şirket bin dokuz yüz seksen altı yılından iki bin yirmi iki yılına, yılına kadar iki yüz altmış beş proje hayata geçirmiş. Bu projelerin içerisinde yüz iki tanesi enerji, kırk dört tanesi otoyol, yirmi dört tanesi liman, on sekiz tanesi sağlık tesisi, yirmi üç tanesi sınır kapısı, yirmi tanesi havaalanı, havalimanı, yirmi tanesi marina, yine madencilik. Yani gördüğünüz inşaat alanının her kısmında var şirket. Şöyle satışlarına baktığımızda e, yıllık olarak tabi bu düzeltilmiş haliyle iki bin yirmide beş nokta sekiz milyar, iki bin yirmide beş nokta yedi milyar, iki bin yirmi üçte altı milyarın üzerinde bir satış geliri var. E, iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında bir nokta altı milyar, bu yıl, ilk üç ayında bir nokta altı, bu yılın ilk üç ayında iki nokta bir milyarlık bir satış var. Peki yurt dışı satışlara bakın. iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi iki yurt dışı, yurt dışı satış yok. Bu yılda çok az yurt dışı satış, yani gelirin büyük kısmını şirket yurt dışı satışlardan elde ediyor. Ee, burada gelirler bakımından yani en çok hangi e, projeden gelir edilmiş? Hastane projesinden oldukça yüksek bir gelir elde edilmiş. Yine İncek Loft daire satış gelirleri var burada. Kira geliri, düzenli bir kira geliri var. Yurt geliri var şirketin düzenli şekilde yurt gelirleri var. İnşaat gelirlerine baktığımızda yine devlet hastanesi proje gelirleri, Yalıkavak projesi geliri var. Ee, yine çeşitli projelerden ama tabii ki en büyük gelir hastane hizmet geliriyle devlet hastanesi proje gelirleri en yüksek gelir.
Net borç kısmına baktığımızda bu yılın ilk üç e, ayında on sekiz nokta e, burada ne kadar bir e, net borç var arkadaşlar? on sekiz nokta üç milyarlık bir net borç var, onu da söyleyelim. E, yine geçen yılda yirmi milyara yakın bir net borç söz konusu, onu da söyleyelim. Evet, gelelim şimdi satılacak lot sayısına. Burada satılacak lot sayısı doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bin lot satılacak. Oldukça da yüksek bir lot miktarı. Ee, yüzde on beş halka açıklık oranı yüzde on beş olacakmış. Şimdi biz burada aslında bir hesaplama yaptık. Ee, şurada e, şirketin toplamda elde edeceği gelir vardı biliyorsunuz. Şurada söylemiştik, şirket bu halka arzdan şu kadar gelir elde edecek diye. Yani şirket bu halka arzdan iki milyar sekiz yüz elli beş milyonluk bir gelir elde edecek. Peki biz burada e, satılacak lot sayısı neydi bu durumda? Burada satılacak lot sayısı hemen şuradan gösterelim. doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bin lot. Biz burayı doksan beş milyon dört yüz seksen yedi bine böldüğümüzde yirmi dokuz doksan çıkıyor arkadaşlar. Her bir lot fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruştan halka arz edilecek demek bu. Peki e, yatırımcı grubu bazında e, yurt içi bireysel yatırımcılara bir dağıtım olacak. Akfen grubu çalışanlarına bir dağıtım olacak. Yurt içi kurumsal yatırımcılara ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar olmak üzere. Burada tabii ki bu da bireysel yatırımcılardan değerlendirilecek. Ee, böyle bir dağıtım esasları da belli olmuş bu arada. Bakın yüzde ellisi kırk yedi milyon yedi yüz kırk üç bin lot. Ee, burada bireysel yatırımcılara ayrılmış durumda. Ee, kırk yedi milyon yedi yüz kırk üç. Burada bir milyar dört yüz yirmi yedi milyonluk T L'lik lot bireysel yatırımcılara ayrılmış. Yine yirmi sekiz milyon yüz altmış sekiz bin lot yurt içi kurumsal yatırımcılara, on dokuz milyon lot da yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrılmış durumda. Peki gelelim fiyat istikrarına. Fiyat istikrarı planlanmamış arkadaşlar. Fiyat istikrarı yok gördüğünüz gibi. Bu arada <clears throat> halka arzda konsorsiyum lideri e, Tera Yatırım ve Vakıf Yatırım. Onu da söylemem gerekiyor. Yapı Kredi halka arzda yok. E, birçok e, burada tabii ki halka arza katılacak olan şirketlerin de e, halka arza katılacak olan e, Aracı kurum ve bankalar da belli olmuş. Şuradan göstermek istiyorum bunu da size. Hangi aracı kurumların, bakın şurada görmüş olduğunuz üzere hangi aracı kurumlardan halka arz edileceği burada da belli olmuş zaten. Şöyle e, Tera Yatırım ve Vakıf Yatırım Konsorsiyum Lideri A bir Kapital Acar. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. E, ben Yapı Kredi'yi göremedim. Tekrardan bir daha bir bakalım. E, bakalım Yapı Kredi'yi görebilecek miyiz? İş Bankası var. Marbaş, Meksa. E, şöyle baktığımızda ha, Yapı Kredi varmış arkadaşlar. Görememişim. Yapı Kredi de katılıyormuş halka arza. Evet arkadaşlar. Hemen hemen halka arz tamamen neredeyse kesinleşmiş gibi görünüyor. Bakalım S P K onaylı izahnamede değişecek mi bazı e, fiyatlamalar? Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.